Hey, değerli dostum, nasılsın? Evet sen. Umarım iyisindir. Bir dakika. Halini hatırını sormam sana tuhaf mı geldi? Ya da şu anda senden bir ricada bulunacağım aklına mı geldi? Yani arada size işim düşüyor olabilir. Tamam. Sıklıkla düşüyor. Fakat bugün bu videoya atacağınız like karşılığında sizi gelmiş geçmiş en büyük imparatorluktan birisiyle tanıştıracağım. Like atmak, tarih videolarını arşa çıkarmak ve daha büyük kitlelere ulaşmasını sağlamaktır. Like'ın faydalarını öğrendiğinize göre şimdi sizi gelmiş geçmiş en büyük imparatorlukla tanıştırayım. Onlar gücünün doruklarındayken dünya geneline yayılmış toprakları nedeniyle her zaman en az bir bölgesinde güneş ışığı olmasından ötürü üzerinde güneş batmayan imparatorluk olarak da tanımlanmaktaydı. Bu güneş batmayan imparatorluk tabii ki de hepinizin bildiği Britanya İmparatorluğu'dur. Hey yeni nesil, bu imparatorluğun önemini sana basit bir cümlede anlatayım mı? Mesela günümüzde yaşlı dayıların her şeye Amerika'nın oyunları yen demesini bilirsiniz. İşte Britanya dönemindeki yaşlı dayılarımız da Britanya'nın oyunları yen diyordu. Böylece Britanya'nın gücünü yeni nesle de anlatmış olduk. 1922 yılında 450 milyondan fazla, yani dünya nüfusunun dörtte biri Britanya İmparatorluğu'nun egemenliği altındaydı. Adamlar dünya siyasetinde o kadar etkiliydiler ki kimse onların karşısında olmak istemiyordu. Düşünün, Birinci Dünya Savaşı sırasında bile Osmanlı İmparatorluğu Britanya safında savaşa katılmak istiyordu. Abi herifler resmen dünyanın içinden geçiyordu. Harika donanmalar, mükemmel ekonomi, süper askeri güç, keşifler ve sömürgeleri toplayınca ortaya işte bu imparatorluk çıkıyordu. Şimdi diyeceksiniz ki Osmanlı videolarında bile bu kadar övgü yapmadın. Artık boş yapmayı kesersen seviniriz. Tabi dostum. Dilerseniz bu büyük imparatorluğun tarihine bir yolculuk yapalım. Yani 16. yüzyıllara. Bu dönemlerde Britanya adasında iki ayrı krallık olan İngiltere ve İskoçya Krallığı hakimdi. Bu iki krallık Britanya İmparatorluğu'nun temellerini atan ülkeler oldu. İngiltere Kraliçesi ve İskoçya Kraliçesi akrabaydı. Fakat ülkeler arasında pek çok savaş olmuştu. Genellikle tabii ki de İngiltere bu çatışmalardan üstün ayrılıyordu. İskoçya Kraliçesi olan Mary, İskoçya asileri tarafından onaylanmayan bir evlilik yaptığı için tahttan indirilip bir adaya sürgün edilmişti. Bunun üzerine bulunduğu yerden tahtını tekrar ele geçirmek için 6000 kişi topladı. Böylece harekete geçti. Demeden bu hareket bastırıldı. Bunun üzerine kuzeni olan İngiltere Kraliçesi 1. Elizabeth'e sığındı. Fakat kuzeninin yanında aklına şeytani fikirler geldi. Hey asker, bana bağlılık yemini ettiğin için çok şanslısın. Fakat şu anda gerçekten zor bir görevim var. Nedir? İngiltere kraliçesini öldürmen. Peki neden? Onun yerine ben geçeceğim tahta. He. Tamam. Kuzen ne yapıyorsun ya? İyiyim kuzen. Akşama ne yersin diye soracaktım. Kuru fasulye olsun be kuzen. Tamam. Leydim, suikast için ne zaman hazırlıklara başlayalım? Hemen. Tamam. Kuzen, kuru kuru fasulye gitmez ya. Yanına pilav yapsak olur mu? Olur olur. Leydim, hazırlıklar tamam. Suikast için emrinizi bekliyoruz. Tamamdır. Kuzen yanında kola mı içsek? Yok be kuzen. İsrail malı kullanmıyorum ben. Ama kullandığın ürünlerin hepsi neredeyse onlara ait. Coca-Cola be kuzen. Leydim, kuzeninize suikast için şu an en doğru zaman. Ne? Senin kuzen biz de şey diyorduk.
Ananı avradını. Evet, Mary'nin kraliçe olmak için verdiği mücadele onun hain damgası yiyip idam edilmesine sebep oldu. Bu beladan da kurtulan Elizabeth ülkenin yönetimine geri döndü. Kraliçe ülkenin önemli bir eksiğini zaten yıllar önce anlamıştı. Bu sorun ne ola ki? Tabii ki deniz aşırı topraklar. Şimdi diyeceksiniz ki moruk, İngilizler ve onların olmayan deniz aşırı toprakları. Ha? Güldürme beni. Hayır dostum, 1500'lü yıllarda İngilizler bu konuda bildiğiniz kadar da başarılı değildi. İspanya ve Portekiz'e kıyasla deniz aşırı koloni kurma girişimlerine geç başlayan İngiltere, 1578 yılında ilk adımı attı. Fakat bu başarısızlıkla sonuçlandı. Daha sonra 1603 yılına gelindiğinde... Aynen öyle. Prenses ahirete göçtü. Şimdi tahta kim geçecek? Sıradaki varis kim? Sırada bir varis yok. Aynen öyle. Zira Elizabeth'in tahta varis göstereceği bir çocuğu yoktu. Kısır veya düşük muhabbetleri aklınıza gelmesin. Kadın yaşam boyu evlenmemiş. Zaten lakabı da Bakire Kraliçedir. Neyse. Peki İngiliz tahtına kim geçecek? Bu sorunun cevabı idam edilen eski kraliçe Mary'deydi. Nitekim onun oğlu James hem İskoçya hem de İngiliz kralı olarak tahta çıktı. Böylece 1603 yılında taşlar birleşmiş oldu. James'in ilk işi 1604 yılında ezeli rakibi İspanya ile süren savaşı bitiren Londra Anlaşması'ydı. Çünkü James aynen şöyle düşünüyordu. Ezeli rakibimize karşı tam başarı alacakken neden barış anlaşması imzaladık? Çünkü artık İspanya'dan geri kalmak istemiyorum. O zaman bunun için savaşı sürdürmemiz gerekiyor. Hayır, kendi topraklarımızı kendimizin keşfetmesi gerekiyor. Ama efendim, bu aptallık olur. Neden hazırı varken yenisini arayalım ki? Hem sizin... Ananı avradınız. Yeni kral İspanya'nın topraklarını değil de kendi topraklarını keşfetmek istedi. Bu yüzden bu yıldan sonra yoğun bir keşif mücadelesi yaşandı. Tarihler 1707 yılına gelindiğinde İngiltere ve İskoçya Krallığı arkasında büyük bir iç savaş, büyük rakipleriyle yaşadıkları savaşlar ve Amerika kıtasında ufak tefek sömürgeler bırakmıştı. Artık bu tarihten itibaren iki krallık da birleşerek Birleşik Krallığın kurulmasını sağladı. Artık sıradaki hedef daha büyük bir imparatorluk. Şimdilik Avrupa gündeminde olan bölgede Amerika'ydı. Amerika zengin kaynakları sayesinde Avrupalıların ilgi odağı olmuştu. İngiltere'de burada koloni kuran Fransızlarla birkaç çatışmaya girerek Amerika'da yeni koloniler kurdu. Fakat bu Britanya İmparatorluğunu cezbetmedi. Bu yüzden Fransa'ya resmen şöyle dedi. Kanka, görüyorum da İspanya ile sahip olduğunuz büyük sömürgeleriniz sayesinde mutlusunuz ve onları da kimseye kaptırmak istemiyorsun. Senin dışında kimsenin onlarda gözü yok dostum. Ne? Bu büyük bir iftira. Yine klasik hareketlerini yapıyorsun dostum. La yok oğlum ya. Sadece sahip olduğun sömürgelerden birkaçını isteyecektim. Ah, hiç şaşırmadım. Tamam. Ne diyorsun? Ne diyeceğim? Tabii ki hayır. Peki bana nasıl karşı koyacaksın? Tabii ki ordumla. <laughs> Hangi orduyla? Bu orduyla. Etkileyici. Fakat geliştirmen lazım. Ne için? Bunun için.
Dostum, bunun anlamı ne ki? Anlamı tabii ki de 7 yıl savaşları. Nitekim Britanya Fransızların elindeki topraklara göz dikmiş ve bu da 7 yıl savaşlarına zemin hazırlamıştı. Peki kazanan kim? Bunu soruyor musunuz be dostum? Tabii ki Britanya. 7 yıl savaşı sonucundaki Paris Antlaşması'yla Büyük Britanya dünya çapında deniz üstünlüğünü ve sömürgeciliğini pekiştirmiştir. Böylece hem ekonomik bakımdan hem de politik bakımdan Fransa güç kaybetti. Bu da Büyük Britanya'nın denizlerdeki ve deniz aşırı sömürgecilik yarışında üstünlüğünü sağlamlaştırması anlamına gelmekteydi. Bu durum Fransız devrimine zemin hazırlamıştır. Tekrar Britanya'ya dönelim. Britanya artık Büyük Britanya olmuştu. Nitekim artık devasa bir toprağa sahiptiler. Bu topraklar Esenyurt gibi salyangoz misali yavaş gelişmiyor, aksine zaten değerli topraklardı. Fakat bu Britanya'yı durduracak kadar yeterli değildi. Hızla çalışmalara devam ettiler. Ama unuttukları bir şey vardı. Nedir mi? Tabii ki ekonomik bir kriz. Nitekim savaşlar arpa ve unla yapılmıyor gençler. Siz de zaten o dönemlerde savaşmak isteyen bir ülkeysiniz. Tuvalet bahanesini bırakıp elinizi cebinize atmanız lazım. İşte Britanya'nın yaşadığı sorun da buydu. Bunun için akıllarına gelen çözüm tabii ki de vergiydi. Fakat bu vergileri sömürgelerine çıkardı. Amerika'daki sömürgeler çıkıp dedi ki, dostum bu ne lan? Şeker vergisi ve kağıt vergisi nedir lan? Dostum borç istedim vermedin. Ben de o yüzden saçma sapan vergiler çıkarttım. Bunun ne sonuçlar doğuracağını biliyor musun? Ne olacak lan? Tabii ki devrim. Washington gel lan buraya. İngilizler ekonomilerini düzeltmek için Amerika'daki sömürgelerine karşı 1765 yılında damga pulu kanunu çıkardı. Ancak gelen tepkiler üzerine kaldırıldı. 2 yıl sonra ise Townshend Kanunu olarak bilinen kanun yürürlüğe sokuldu ve çay dahil bazı ürünlere yeni vergiler koyuldu. Bu ise halkın tepkisini çekti ve İngiltere'den gelen çayları Boston limanından denize döktüler. Böylece Amerikan Bağımsızlık Savaşı'nın fitili de yakılmış oldu. Amerikalıların zaferi üzerine İngilizler sömürgelerini kaybetti. Böylece büyük bir darbe yediler. Dostum bu acıttı. Umarım tekrarlanmaz. Demeden ikinci darbeyi de Fransa vurdu. Zira ilerleyen dönemlerde Fransız devriminin bir sonucu olarak 1792'de ortaya çıkan Fransız devrim savaşlarına Britanya ertesi yıl Fransa karşısında oluşturulan ittifakın bir parçası olarak dahil oldu. Fransa bu savaşlardan zaferle ayrılan taraf olurken 1802'de imzalanan anlaşmayla savaş sona erdi ve Britanya Fransız Cumhuriyeti'ni resmen tanımış oldu. Hey Fransa! Dostum, uzun yıllardır birbirimizle savaşıyoruz. Artık bitsin bu kavga. Aga geçen sene imzaladık ya barış anlaşmasını. Ya oğlum öyle değil. İlişkilerimiz düzelsin istiyorum. O zaman aldığın sömürgeleri geri ver. Aga geçmiş geçmişte kaldı. Biz artık önümüze bakalım. Bari Amerika kıtasında birkaç toprak verseydin. Kanka, geçmişte kaldı diyorum. Ah. Anlaşılan o ki yine dımdızlak kaldık. Ama olsun. Yeni dostumuzun şerefine içelim. Harika. Artık kimse bizi birbirimiz... Merhaba beyler.
Bu Napolyon değil mi lan? Evet. Napolyon Fransa'sıyla Britanya tekrar bir savaşa girdi. Fakat bunu size ilerleyen dönemlerde anlatacağım. O yüzden direkt 1800'lü yıllara gidelim. Tarihler 1800'lü yıllara gelindiğinde Büyük Britanya Amerika kıtasından tutun Hindistan'a, oradan da Avustralya'nın keşfine, Afrika'nın en güneyine pek çok toprak elde etmişti. Ama bunlar sadece devede kulak kalır aga. Onları daha en parlak yüzyılları bekliyor. Daha o kadar büyüyecekler ki güneş batmayan imparatorluk lakabını kazanacak ve Almanya'nın onu kıskanmasıyla 1. Dünya Savaşı başlayacaktı. Yani kısacası Britanya'nın imparatorluk yüzyılına geçeceğiz. Fakat gençler, biz de insanız be. Suyla çalışmıyoruz. O yüzden videoya burada ara veriyor ve diğer bölüm için hazırlıklara başlıyorum. Ben gözlerimi morartıp beyin hücrelerimi mesaiye bırakırken sizin de o minik parmaklarınız umarım like butonuna gidiyordur. Gizli mesajı anladınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.